Merhaba arkadaşlar, P E S yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişik bir challenge'a karşınızdayız. Sadece iki seçeneğimiz var ve iki seçenekten biriyle myclub maçlarımızda takımlarımıza maç yapacağız.
Bir ihtimal daha var ama.
Ne? O da ölmek mi dersin?
O da ölmek mi dersin?
Öncelikle güzel bir like atmayı unutmayın. Değişik challenge fikirlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. P E S Türkiye ve P E S yani kanalına. Daha videonun başında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hacım çek bakalım.
Sadece iki stoperle defans yap.
Sadece iki stoperle defans yap ve bekleri kanat yapacağız ya da ileri çekeceğiz Serdar. Göreceğiz neler olacağını.
Kardeş. Böyle de oynarız kardeş. Rahat ol sen.
O zaman şuraya Gullit alacağım.
Olsun mu olmasın dert sana uğramasın.
Şuraya Iniesta'yı. Bol gollü bir maç olacağı kesin arkadaşlar. Öncelikle skor yorumlara yazın. Skorları kaç olur? Maç ne olur? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bakalım nasıl bir maç olacak. Hacım ne olur sence? Kim alır?
Ben alırım diye düşünüyorum. Ben alırım.
Alır mısın?
Alırım.
Bilmem, alabilir misin?
Al bunu alamaz mısın?
Sen ne biçim delikanlısın. Haydi bakalım. Güzel bir saha, güzel bir zemin. Her şey benim galip gelmem için uygun. Ve rakibim de zayıf olunca güzel bir keyifli galibiyet beni bekliyor. Haydi bakalım. Aha.
Bu arada gözüm şeye takıldı, on dört dakika hafıza kalmış. Start'a falan basmadan <laughs> direkt bunu.
Vallahi.
Evet. Hadi gel öyle yapalım. Hiçbir start'a ulan var ya basmadan al.
Ulan.
Al.
Start'a basmadan değil. Bittiği yerde maç biter. <laughs> Var mısın?
Varım.
O, o olmaz öyle lan. Oğlum gerçekten yetmezse nasıl olacak?
Yetmeyecek ama kalanı da görüntüsüz yaparsın.
Arkadaşlar evet, kalan maç devam edecek. Bizim görüntümüz gittiği noktada artık ses de olmayacak bu arada Serdar. Ses de olmayacak.
Aa!
Onu baştan söyleyelim. Bayağı bir video çektik.
Kaymaz mısın tarçınıma?
Hafıza ne yazık ki müsaade etmeyecek. Hızlı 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 hızlı.
Yeter yeter. Start'a basmak yok.
Yetmez lan.
Oyuncu değişikliği yok. Burada şartlar böyle. Burada şartlar sahte dostum. Ünlemeler bile. Oy. Oy. Kaç oğlum? Çok iyi. Ay, kaymaz mısın tarçınıma bir sıfır.
Hemen hızlı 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 hızlı. Gerideyiz.
Kırbaç şov.
Eyvah. Star Challenge goller.
Ee?
Hadi bakayım yavrum. Yavrum. Ronaldo. Ronaldo.
Ya Sanchez niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ronaldo. Ronaldo.
Ne oldu Ronaldo?
Bildiğin haşak geçiyor. Haşak. Haşak.
Ulan bu maçı da almazsam adım.
Rago Oktay diyelim mi sana?
<laughs>
Şimdi kaymaz mısın tarçınıma? Kaymaz mısın? Penaltı.
Oyna oyna oyna.
Penaltı.
Ayakta oyna hadi.
Rif. Rif. Ayakta oyna, senin oyuncular yatıyor.
Ya D G'ye bas git Allah aşkına. Hadi ya.
Aman ha. Aman ha. Eriyor. Beckham. Gullit. Abi şu oyunu oynuyoruz ya. Bak. Bak. Eee penaltı Rif. Rif. Senin...
Ne kadar çok hakem oynuyorsun ya.
E senle oynayamıyoruz ki baksana. <laughs>
Vay. Bizde bizde. Tabii hemen şey elini kaldırdı ya hakem. Hemen değdik ya.
Eyvah!
O şak sesi sana girsin.
Start, start.
Devam devam.
Al topu gel ha. Güzel. Oyuncu değişikliği hiçbir şey yok. Beckham. Hadi yavrum.
Olmaz olmaz. Ya olmaz o be!
Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu golün tekrarını izleyemeyeceksiniz ya. Artık siz geri sararsınız. O arkası dönük pasla inanılmaz geçmeye başlamış.
Faul.
Burada her şey sa- voleybol topuyla mı oynuyoruz? Çok dikkat çocuklar. Aslansın kale. Aslansın.
Şimdi biraz çekti gibi geldi ama. Nasıl kullanayım da?
Bergkamp. Ya yeter ama artık ya. Ya soktuğumun oyunu yirmi beş dakika seninle oynayınca.
Kes lan. Aaaa!
Ya çocuklarla oyun oynuyoruz ya.
Davis.
Sen de Gullit.
Ah be yavrum be.
Ya acele etme be.
Acele etme bu aşk dediğin biraz zaman alıyor.
Biraz zaman alıyor.
Ah be. Al topu gel.
Asla PES yani ile şaka yapılmaz.
Hadi oğlum. Oğlum oraya atmadım ya.
Tamam, el ayağı titremeye başladı onun. Devam.
Offside.
Bak bayrak kalktı sana bak. Bak bayrak. Bak bayrak.
Hadi çocuklar. Hadi yavrum.
dört yetmez. yedi sekiz. yedi sekiz hadi.
Ronaldo'ya atsan ölürsün değil mi? Ha? Ronaldo'ya atsan ölürsün.
Ver şu topu be. Ver şu topu. Hocam bitti.
Biz bitti demeden bitmez yalnız. Bunu sakın unutma.
Kalpte yaralar sönmez.
Hadi devam devam. <laughs>
Ne oldu canım? Bir şey mi oldu?
Yürü be Puyol'la çıkarıyorum.
Pii. Kalk D G. Kalk da altı yedi tane atacağız. Kalk.
Çekil önümden ya.
Tabii nasıl olacak ki?
Aha.
<laughs> Dua et yapmayayım, neler yapacağım sana. Yürü.
Ee? Nasıl dakika göremiyorum da buradan.
Ee, sıkıntı.
Vallahi kaç dakika oldu?
dokuz.
Penaltı. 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 Penaltı.
Hadi oğlum hadi. Oğlum nereye atıyorsun ya? Sıkış.
<laughs> Çok sinirlendim. Çok sinirlendim, çok. Abi nereye kadar, nereye kadar yardım, nereye kadar ya? Oyuncu da değişikliği yapamıyoruz anasını satayım.
Out. Güzel. Arkadaşlar ee, görüntü gidecek üç dakika sonra ama
Arkadaşlar gittiği yerden sonra ses olmayacak. Sadece maçla devam edeceksiniz.
lütfen. Hadi oğlum. Davis geberdi. Penaltı. Allah kahretsin.
<laughs> Kendisini çarptı, adam düştü, penaltı diyor.
Kapat.
Ya iyice bittin Rummenigge ya.
Ah!
Hadi hadi hadi.
Ee?
Burada her şey sahte dostum.
Ya sonuncuyu basmayacaktım ya.
O sen olsan bari. Sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Eee? Oliver Kahn! Oliver Kahn!
Şu golü yetiştireyim bari. Ya!
Take it easy.
Hangi birini kaleyi tutacaksınız ya?
Aha, doğru söylüyorsun. Hadi bakayım. Oğlum yanında ya. Bu kadar zor olmaması lazım ya. Aha! <laughs> Sen git artık git.
E yine faul var.
Alıştın ya. Ah be.
Hii!
Hazırım diyorum.